Var güneş doğmuyor. Neredesin? Gece çöker, güller solar, gözlerimde hasret yanar. Hatıralar bende ağlar. Neredesin ay yüzlüm? Karakollar mı kuruldu? Kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün de akşam oldu. Berfin hoş geldin Berfin. Ne yapıyorsunuz Berfin? Berfin nasılsın Berfin? Kurban olurum sana Berfin. Kız güzel Berfin kızı. Bahar hoş geldin Bahar. Kedi sever hoş geldin. Kitaplar hayatım olmuş. Iraz. Iraz kitaplar hayatım olmuş. Iraz. Kurban olurum sana Iraz'ım. Ağzını yerim senin lan evlat. Evet devam ediyoruz. Çınar hoş geldin. Kedi sever hoş geldin. Elcan hoş geldin. Elcan hoş geldin kardeşim. Evet. Hamza hoş geldin. Arkadaşlar isim yazıyorum. Yarım saatlik bir isim yazma daha açtım. Yarım saatlik bir isim yazma olacak. Evet Havin hoş geldin. Arkadaşlar canlı yayın başladı. Eğer gruplarınız varsa gruplarınızda bunu yayın. Yücco abi canlı yayına başladı yazın. Herkes canlı yayınıma gelsin, ismini yazdırsın. Okyanus geldin yine. Okyanus hoş geldin. Okyanus hoş geldin. Evet arkadaşlar bu arada beğeni atarak e, sayfamı keşfete düşürebilirsiniz. Maalesef gitmeyeceğim bir yere yazmış. Hiçbir şey anlamadım. Azra hoş geldin. Nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun Azra? Canlı yayından beni izliyorsun. Teşekkür ederim. Azra'nın anasına babasına selam gönderiyorum. Evet arkadaşlar isim yazıyorum. İsimlerini yazdırmak isteyenler. Hadi bakalım. Okyanus, Azra, Kedi sever. Maalesef gitmeyeceğim bir yere. Yo. Hatice hoş geldin. Hatice Yıldız ne haber ya? Hatice Yıldız iyileştik be. Dükkana geldin mi Hatice Yıldız be? Sedat hoş geldin. Sedat nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? Nasılsın? Arkadaşlar yarın okul var biliyorsunuz. Okula gidecek herkes. Abi geçmiş olsun. Seni özledik demiş. Muratcan Tahta hoş geldin. Ne yapıyorsun ya? Muratcan gelmiş. Aa bu Muratcan kim ya? Muratcan. Muratcan gelmiş, hoş gelmiş. Muratcan yazalım. Muratcan'ın anasının ismi Muhteber Tahta yazalım. Muhteber Tahta. Muhteber Muhteber Mehmet. Mehmet. T'ni küçük oldu ama olsun Mehmet Bey. Evet düzeldim ama biraz düzeldim yazmış. Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm Yücel abi, ne haber?
Ne haber kardeşim, hoş geldin.
İyisin değil mi? Abi.
Elimde eldiven vardı arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bak evde oturuyorduk vallahi billahi billahi. Trendyol'dan sipariş verdik dedim gidelim Yücel abim oraya.
Vallahi Allah razı olsun ya.
Vallahi billahi.
Kardeşim lütfen buyurunuz.
Şimdi bir kilo çiğ köfte.
Hemen yapalım. Buyurun efendim.
Eyvallah Yücel abi.
Şimdi siz böyle yaptınız ya, ben de size şimdi şöyle güzel bir garnitür tabağı, güzel bir çiğ köfte tabağı yapmaz mıyım abi? Ama bir şey söyleyeyim mi? İyi ki de Trendyol'dan vermemişsiniz abi.
Evde oturuyorduk, evden çıktık geldik.
Abi her zaman yakınında varsa gideceksin, yakınında alacaksın.
Aynen abi.
İnan ki daha avantajlı çıkarsın. Evet, şimdi, şimdi güzel bir garnitür tabağı.
Aynen.
Güzel bir yeşillik çıtır çıtır.
Kaça kadar açıksın abi sen?
Galiba on iki dedim mi kapatırım ya.
on iki.
on iki. Fazla durmuyorum ben ya öyle. Biri, biri ikiye kadar duranlar oluyor.
Kaldım alacaksan açayım.
Ben duramıyorum ya.
Abi havuç az koy, biz havuç yemiyoruz abi.
Allah.
Biraz aynen. Turşu, domates. Turşuyu bol koy sen Yücel abi.
Turşuyu bol koy sen
Heh. Cansın abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Abi.
Sağ olasın abi.
Abi acı koyma ya sen Yücel abi.
Yemez misin?
Tamam kalsın kalsın abi. Kalsın.
Atarsınız ya ağzınıza aradan.
He, kalsın kalsın. Hadi bakalım. Bir kilo çiğ köfte ne kadar abi?
dört yüz T L yapar.
Dört.
Bozuk lazım olur da abi sana.
Abi olur olur, sıkıntı yok. İstiyorsan birlik belki çıkartırım.
Şöyle iki yüz altmış abi. Şöyle kaç paramız kalıyor iki yüz altmış?
yüz kırk bile kalır. iki yüz altmış lirası orada.
yüz kırk lira değil mi abi? yüz kırk lirayı da sana I B A N'la atacağım.
Murat, hele gel. Abi nasılsın?
Sağ olun canım.
yüz altmış lira da var. Sağ olasın abi.
yüz kırk kalıyor. yüz kırk lira bana ben sana I B A N'la atayım. yüz liraya çarpıyorum.
At abi.
İnternetim yok abi.
Abi aç. Ben önce para vereyim.
Lan direkt adamınkini attım oğlum. Fark etmiyor o zaman ya.
Ya ediyor, ne, niye etmiyor? Benimkini at, ben nakit vereyim. iki yüz elli lira.
Tamam oğlum sen ver adama ya. İyi misin oğlum?
on tane lavaş.
Abi sana zahmet bir beş tane daha da parasını düzenle verelim.
Bağlandı.
Burada ne kadar var? yüz altmış. Kaç para kalmıştı?
üç yüz elli at. Gerisini ben tamamlayacağım. Ne kadar abi?
dört yüz liraya var. Lavaşlara para almadım kanka. Çünkü sizler şimdi iki yüz üç yüz. Sizler şimdi kalkmışsınız orada sipariş vermemişsiniz. Benden almışsınız. Şimdi ben sizden lavaştan para alsam olmaz değil mi?
Eyvallah abi, Allah razı olsun abi.
Allah sizden de razı olsun.
sıfır otuz yedi altmış yedi elli.